Merhaba anne, nasılsın?
Abiciğim! Hoş geldin. Seni bir daha hiç göremeyeceğimi sanmıştım.
Ben de, sizi çok özlemişim.
Gel.
Ne kadar uzun zaman oldu görmeyeli.
Hı hı.
Al, bu senin.
Bu harika bir şey. Çok pahalı olmalı. Sağ ol abi.
Size adam gibi gelmek istediğim için aylardır görünmedim. Artık annem fabrikalarda, kız kardeşim kuaför salonlarında ömür tüketmeyecek. Anacığım, artık oğlun yüzünden acı çekmeyeceksin. Rahat edeceksin. Al, bak. Bir milyon istediğin gibi harca.
Ver şunları! Sen nereden buldun bu paraları? Kimlerin kanına girdin? Kimleri soydun? Ne yaptın söylesene ha!
İşler değişti be anne. Bileğimin gücüyle kazandım o paraları. Bileğimin gücüyle.
Tüm emeklerimi hapishane kapılarında harcadın. Gazetelere bakmaktan hasta oldum. Hangi gazete yazacak öldüğünü diye. Seni elin kötüsü olasın diye mi okudum be sen?
Yeter anne, abimle böyle konuşma.
Sen karışma! Benim böyle oğlum olamaz. Yüz karası, beş para etmez baş belası. Olmaz olasıca. <laughs> Seni zalim kurşunlar parçalasın diye mi doğurdum ha? Hep öldürüleceğin günümü düşünerek yaşayacağım. Yine kayboldun, ne halt ettiğin belli işte. Gelmişsin ortalığa para saçıyorsun. Para saçarak saygı gösterdiğini, iyi evlat olduğunu mu sanıyorsun? Biz namus için yaşıyoruz, para için değil. Kızımı da öyle yetiştirdim. Onu da mahvedemezsin, uzak dur bizden!
Yeter! Ana! Oğlunu hatırlamaz gibi konuşuyorsun.
Biz de onsuz, gömleksiz, acılar içinde babasız. Sen, sen fabrikalarda, ben okuldan kaçıp ekmek parası kazanmaya, kazanmaya çalışmadık mı? Babam hastane kapılarında öldü. Biz onun bunun uşağı olmamak için ölümleri göze almadık mı ana? Almadık mı be ana? Ben ölüme meraklı mıyım? Yaşamak istemiyor muyum?
Ölümü göze aldın da ne oldu? Herkes nefret ediyor senden. Arkadaşlarım bile sevmiyor seni. Ben bile. Seni ellere bırakmayacağım. Ben parçalayacağım. <laughs> Seni kendi ellerimle öldüreceğim, öldüreceğim. <laughs> Paralarını al da git bu evden.
Yeter!
Defol!
Yeter be!
Abi! Gitme! Bırakmam seni! Bırakmıyorum!
Abi! Abi dur! Abi! Yıllarca gitsen de hiç gelmesen de sen benim abimsin, bunu unutma.
Bunu biliyorum. Sen üzülme. Al.
Alamam.
Al diyorum. Al, anneme göstermezsin. Kendin için harca. Gez, giyin, eğlen.
Ben annemle gene konuşurum abi.
Seni ararım. Tamam mı?
Güle güle.
Gidelim.
Ya bana bak. Kız kardeşin amma büyümüş. Çok da güzelleşmiş biliyor.
Kendine gel! Ondan uzak kal yoksa kötü yaparım.
Tamam tamam. Tamam.